Arkadaşlar selam. Şu an antika pazarına gidiyoruz. Ben ilk defa gideceğim. Yerini tam bilmiyoruz. Umarım konum yardımıyla buluruz yani. Başımıza bir şeyler gelmez istemiyorum bu konum yüzünden. Çünkü konum kullanmayı hala daha çözemedim. Ve yani hep bir şey oluyor konum kullanırken. Neyse. Ama olmayacağını umut ederek gidiyoruz. Size orada açarım. Bay bay. Arkadaşlar tekrardan selam. Şu an Kızılay'a geldik. Sonra otobüsle Ayrancı'ya gelenine bindik. Şu an pazarımız Ayrancı Antika Pazarı. Bakalım umarım güzel şeyler bulabiliriz. Nakit para da aldık. Çünkü nakit parasız giden <laughs> arkadaşlarımız olmuştu. Onların gafına düşmeyelim dedik. Bakalım size çekerim. Umarım bir şeyler bulabiliriz. Ve birazcık uygun fiyatlı olur. Çünkü çok pahalı galiba. Bilmiyorum. Neyse görüşürüz. Arkadaşlar şu an geldik ve gerçekten kalabalık duruyor. Kameramı bir temizleyeyim size çekeceğim. Arkadaşlar bu bir hassas terazi. Ve bu hep evimde olmasını istediğim bir saat. Ay ne saati ve telefon. <laughs> Burada çok güzel. Çok tatlı değil mi? Bunlar çok güzel. Allah. Çok güzel değil mi? Evet. <laughs> Oyuncaklar çok güzel. Bir şey değil. Ya bunlardan eskiden dedem de vardı herhalde.
Ne kadar abla?
Oğlum bunlar çok güzel. Ay bu da aklıma geliyor sadece. Bakayım anlayayım. Ben bunları kaçırmışım. Bakayım. Şu adama bakın. Bunlar türleri mi?
Yani çok dehşet.
Oha Legolara bakın.
Bir de şey var yani.
Çok güzel.
Yani çok iyi replika yapmışlar.
Aa, arkadaşlar şu bebeklerin korkunçluğuna bakar mısınız? Gerçekten bunları anlamıyorum ya. Şunun gözlerine bak. Allah'ım delireceğim. Neyse oyuncaklara biz bakalım. Ben her şeye bakıyorum ama hiçbir şey alamıyorum. Çünkü param yok o kadar. Ha burası 15 falanmış. Burası ucuz bir yer. Bakayım bir bakalım. Ha, bir tane bunu aldım. Hiçbir yerde bulamayacağıma göre. <laughs> Aynen. Neyse biraz sonra gösteririm.
Bak bunları gel göster. Çek buradan. Arkadaşlar dinozorlara bakar mısınız? Sanırım bunları alacağım. Gel bunlara bak. Bir sürü oyuncak var. Bunları anlamadım ne olduklarını karakterleri ama ya benim yetişemediğim bir nesil sanırım. Burada arabalar var. Hiç anlamıyorum ki arabalardan.
Bu mühendislik harikası.
Arkadaşlar böyle işlemeler var ve çok güzeller. Bunların fiyatlarını dahi sormuyorum. Çünkü aşırı pahalı şeyler. İşte görüyorsunuz en iyi vlog çeken insan benim. Taraklar. Kullanamam ama çok güzeller. Bunlar gerçekten güzel. Harika bir reyon. Şu mumluklara bakar mısın?
Böyle bir kara sevda, kara toprakla biter. Böyle bir
Arkadaşlar şimdi Rabia bize güzel bir bilgi verecek. Ben bunları tuzluk gibi bir şey sanmıştım. Bunlar neymiş?
Dikiş yaparken iğne parmağımıza batmasın diye korumak amaçlı.
Aynen. Parmak korumak için bunları yapmışlar. Bilmiyorum, o kadar güzeller ki. Ben de diyorum buna tuz koysak ne olacak? Koymasak ne olacak? Ben bunu yani bir günde bitireceğim bir şey bu tuz. Abi netlemiyor ya. Neyse arkadaşlar bütün zorluklara rağmen gösteriyorum yani. Şöyle mesela böyle dikiş. Dikiş nasıl dikiliyor bilmiyorum. Böyle bir şeyler. Mantıklıymış ama. Neyse çok güzeller. Arkadaşlar yemek yiyorum.
İlk çağdaki insanların kullandığı.
Ben kadar beni gösterir misin? Aşırı büyükler. Neyse. Noel geldi. Noel demem de yılbaşı yani. İşte bir araba. Abi bu kadar güzel kameralar var ya. Şunun rengi çok güzelmiş.
Bravo.
Arkadaşlar bunu kendime benzettim. Bak odaklama problemi yaşıyor. Alvin'i odaklıyor. Evet. Burada çok güzel figürler var. Şu başta ejderha var. Kukla. Hot Wheels'lar var. Takılara bakacağım şimdi. Ne olduğunu tam anlamadım. O kadar garip şeyler var ki. 80'lerde kadın bir...
Güzel.
Bu var ayrıyetten. Bu da çalışıyor. Hangileri mesela? 28 lira.
Bunlar ne olduğunu hatırlamadım, bilmediğim şeyler. Ay bunu he. Tamam, çok güzel. Arkadaşlar böyle oyuncaklar var bir sürü ama yani mesela şuna bakın, çok güzel. Bu mesela Ağustos böceği tembel. Seni gidi tembel yani.
Bu daha da tembel ondan.
<laughs> Evet, bu direkt yatmış yani.
Plajda sanki güneşleniyor.
Aynen. Neyse. Çok güzel şeyler var. Ben bir tane çok güzel bir şey aldım Dile'ye. Göstereceğim birazdan size. Angry Birds. Bird. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Aa, bu da bir tane çizgi filmde vardı. O ne? <laughs> Penguen. Buna Nihan bayılır. Öyle. Neyse devam ediyoruz hala. Bakıyoruz. Memleketimden bir şeyler görünce. En çok dinlediğim şarkıymış. Muğla Bodrum canım benim.
Gittin değil mi?
Gittim tabii kız.
Oradan değil aslında.
Çok güzel. Ah, bu da Bodrum çıktı. Nice ya canım.
Ben yeni geldim dün akşam. Bu şekilde.
Aa evet, onlardan alabilirim bile ya. Çok güzel.
Değişik modelleri var.
Bereketini gör ha.
Arkadaşlar şu an bir sürü şey aldım. Bir sürü almadım da çok az aldım ama ne para harcadım. Şimdi burada yemek yerine falan bakacağız. Bir şeyler yemek istiyorum. Çünkü sabah yemek yemedim yani açıkçası. Neyse buradan devam edelim. Arkadaşlar şu an pazardan çıktık ve kalabalığı size şöyle çekmek istedim. Aşırı insan. Şu çok güzel bir şeymiş. Neyse bay bay, görüşürüz başka bir günde. Evet arkadaşlar şimdi bir parka geldik. Size aldıklarımı oradan göstereceğim. Orada gösteremedim. Bir tane chopstick aldım. Çok güzel değil mi? Şimdi rengine bakın. Bayağı güzel bence. Bunu Dile'ye aldım. Yine Dile'ye şöyle bir tane bu noodle falan ya da bir yemek yerken hani kullanıyorlar ya Çinliler ya da Koreliler. Onların bir kaşığından aldım. Yani böyle bilmiyorum, hoşuma gidiyor bu böyle şeyler benim. Böyle kendime bir tane yüzük aldım. Kem gözlerden beni <laughs> koruması için renk renk. Biraz kocaman ama şöyle takınca yani bence gayet güzel. Ya da buraya da takabilirim şöyle. Böyle kombinime göre <laughs> değiştireceğim artık. Neyse. Şöyle iki tane dinozor aldım oyuncak. O kadar güzeller ki. Ah. O kadar güzellerdi ki. Bakın. Bakar mısınız şuna? <laughs> Çok tatlı değil mi? Diğerini göstereyim. Diğeri de bu. Bunları da Dile'ye aldım. Çok tatlılar bence. Belki benim olur bilmiyorum ama hoşuma gittiler. <laughs> Neyse böyle o kadarcık. Kamera çok kötü çekiyor şu an. Neyse yukarıda şey.
Işık kötü.
Aa çok güzel. Video çekiyorum. YouTube. YouTube'dasın sonunda.
Selam YouTube.
Bak ışık buradan daha güzel. Sarı civcivim. <laughs>
Şu karamel macchiato, şu karamel latte.
Tamam bu da benim lattem. Tamam. Siparişlerimizi aldık gidiyoruz. Arkadaşlar ışık çok kötü ama Nihan yine de parlamayı beceriyor. Burada da Evren var. Ama çok kötü ışık. Tavas tayfa. Tavas tayfa, tavas tayfa.
Aga be.
Evet buna tavas tayfa diyebiliriz.
Fotoğraf da çekelim.
Tamam. Bay bay. Bu kadarcık vlog.
Ay çocuklar çek.
Yok be, onları çekmiyorum. Onları çekmedim.
Geçen gün ne oldu?
<laughs>
Ödevlerim var. Bunu videoya alıyor musun?
Tamam.
Benim ödevlerim var.
Evet. Şu kıza ödev vermeyin. Şu kızın yüzünü görelim. Sen ne yapıyorsun?
Benim de ödevim var ama yapmayacağım.
<laughs>
Yapmasam vizem sıfır olacak. Yapmam lazım. Ben yaptım da not gelmedi <laughs> kanka birinci sınıfta.
Arkadaşlar benim ödevim yok. Aynen bunu yaptırmışlar abi. Ne hocalar?
80 sayfa yaptım. Oğlum 80 sayfa.
Ayıp be. Vallahi ayıp. Neyse.
Çok zor anasını satayım.
İremciğimiz biyoloji okuyor. Nihancığımız kimya öğretmenliği okuyor. Ben matematik okuyorum arkadaşlar. Özel ders için iletişim bilgilerimi aşağı bıraktım.
İnşallah çözebiliriz sonra.
<laughs> Aynen.
Bunları belki Aylin izler. Aylin'cim sevgiler. İstanbul'a gelemedik ama Ankara'da zorla buluştuk zaten.
Valla benim sınavım olmasa açık. Ben niye sürekli böyleyim? <laughs>
Fotoğraf gibi. Ama sen ilk defa YouTube'dasın. Daha şeysin.
Evet, ilk kez çok heyecanlandım. Ünlü olacağım ya. Of.
Oo. Tüm arkadaşlarına.
Ya of, keşke makyaj yapsaydım.
<laughs> Arkadaşlar güzelliğimizi sadece güzel gözler görebilir. Bu ne böyle? Bu ne felsefik iğrenç bir cümleydi. Biz ikimiz yeşil giyindik. Bak kolyemi taktım.
Yeşillerimizi.
Ben takacaktım, takamadım.
Bunu ben fark etmesem fark etmeyecekler yalnız.
Aynen sen deyince fark ettik. Neyse.
Çünkü montun önü kapalıydı ben gördüğümde.
Aynen montum da yeşil.
Benim siyah.
Neyse arkadaşlar Nihan'la biz böyle uyumlu giyinmişiz.
Aa, ben amatist taşı aldım arkadaşlar.
Aa.
Aşk arıyor.
<laughs> Aramıyor muyum?
Aşk kadın aşk arıyor.
Eskişehir'den aldığımı videolarda göstermiştim.
Şuramı yaktım bu arada.
Çok güzeldi.
Aa, kapat da bir şey anlamadım.
Ben de şuramı
YouTube, aynen siz benim YouTube'culuğumu çok göremediğiniz için arkadaşlar. <laughs>
Bugün ünlü oldum, ünlü.
Bugün ünlü oldu.
Sonunda ben de ünlü olabildim. Hep Nihan, hep Nihan.
2020'den beri bekliyoruz bu günleri.
Hep Nihan.
Nihan da yok ki artık.
Artık ben yokum bu arada.
Nihan'la da görüşmüyoruz ki.
Kız iki aydır rekor görüşmemiş.
Aynen en son doğum gününde görüşmüşüz, bitmiş yani finito.
Böyle oldu.
Biz Nihan'la hep görüşemiyoruz. Çünkü Nihan kadar meşgul bir önemli işler olan bir insan değilim.
Kız hep ders çalışıyor anasını satayım.
Aynen. Gelin bakayım buradan. Arkadaşlar Cafe Lab'a gelin. Bence Starbucks güzel değil.
Neyse kahve ihtiyacımı karşıladım. Yurda gidip bir ders çalışayım.
Ay şöyle şöyle çek.
Bir de söyle.
Arkadaşlar Tavas tayfa diyebilir miyiz bir eksikle?
Yiyebiliriz. Aylin <laughs> yanlış dedim lan kızın adını.
Aylin eksik, Aylin'imiz eksik.
Aylin zor eksik.
Aylin zorcumuz.
Aylin'i buradan öpüyorum. İzliyorsan seni çok özledik yavrum benim.
Biz de öpüyoruz. Evet ya gel artık. Biz gelemiyoruz fakirlikten. <laughs> Sen gel.
Vallahi her ay paramız bitiyor geldi gibi.
Evet ya.
Ay gerçekten öyle.
Daha çok eksiye düşerek, katlanarak eksiye düşüyoruz.
Eksiye düşemiyorum.
Bu düşemiyor.
Ben eksiye bile düşemiyorum.
Ben eksi güzel düşüyorum.
İşte hem çalışkan öğrenci hem
Tutumlu. Hem tasarruflu.
Arkadaşlar eksiye düşme ihtimalim yok.
tasarruflu.
Kredi kartı yok ki kızın.
Kapattın mı?
Eksiye düşme ihtimalim yok.
Evet açtırmamış.
Benim KYK'm yok.
Ana.
Kızın KYK.
Bu sene bana burs çıkacak.
KYK'sız nasıl yaşıyorsunuz? Nasıl yetiyor para ya?
Allah'ım inşallah burs çıkar da niye <laughs> yetmiyor.
Aşkım yetmiyor zaten.
Öyle. Neyse bu da böyle bir vlog olsun. Anı kaldı bize. Güzel oldu.
Manifestliyorum, bana burs çıkacak.
Bakalım bir dahaki nerede görüşürüz.
Ay yaptım ama.
Ay hareketler yok.
Şöyle bir kapat.
<laughs> Herkes izleyecek. Herkes aşağıda Instagram'ı var.
Tüm Ankara Üniversitesi.
Selam. <laughs> Hadi bay bay.
Hacı Bayram'ın gururu.
Hacı Bayram. Polatlı.
Polatlı'nın gülü.
<laughs> Polatlı'nın gülü.
Ankara Üniversitesi'nde de ikinci üniversitemi okuyorum.
Aynen.
Canım şey yapmayın.
Yani iki tane üniversitesi var kızım bu yaşta. Senin var mı?
Aa, benim yok.
Neyse.
Ölselerim yok maalesef.
Aa belki ben bir tanesini okuyamıyorum.
Biz bir tanesini zor okuyoruz
<laughs>
Millet bir tanesini zor okuyor.
ya.
Ben gittim ikinci üniversiteyi yazdım aptal gibi.
Aynen.
Helal lan sana.
Olsun, ileride faydası olur. Neyse kolum ağrıdı.
İnşallah en azından arada bir Ankara Üniversitesi'nin kampüsüne giriyorum yani o sayede.
Aynen sen gel ben seni tam gezeyim. Seni almayız. Seni ezikliyoruz biz.
Ben almayın.
Gazi ne ya? Neyse arkadaşlar.
Ülkü Ocakları merkezi.
<laughs>
Ülkücü abilerim duymasın, ağzınıza sıçmaya gelirim.
Neyse. Arkadaşlar bu konuşmalar hepimizin arasında kalsın lütfen.
Buradan Mansur Yavaş'a şunu iletmek istiyorum.
Aynen.
Polatlı'daki Fen Fakültesini taşıyın abi şu şeye. Ya biz çok gerçekten hayat yok orada.
Gazi'ye taşıyın.
Yani dedelerle nenelerle yaşıyoruz yani.
Yazık lan kız, buralarda hayat.
Çok kötü, gerçekten çok kötü.
Ya bunlar da biraz yaşamasın mı öğrencilik? Lütfen lütfen belediye başkanımız.
Bir de şey diyor dekanı, sayın dekanımız. Çok severim kendisini bu arada.
Selam.
Necdet Hocam. Şey diyor. Aslında burası çok avantajlı.
Necdet bizimkin. Neyse.
3 tane büyük şehrin ortasındayız.
Polatlı mı?
Eskişehir 2 saat.
<laughs>
Konya dibimiz. Neresi var bir de?
Ankara. Ankara var bir de.
<laughs> Bir de Ankara'da.
<laughs>
Ankara'da şey değil falan değil çünkü.
Ne? İşte bu avantajı kullanın falan diyormuşlar.
3 tane büyük şehrin ortasındayız. Çok şanslısınız diyor.
Bence saçmalık. Neyse öyle.
İnsanı öldürüyorlar.
Bu kız taşıyın şunları.
Taşıyın bizi. Fen fakültesi hiç gider dağın başına kurulur mu ya?
En önemli fakülte bak. Bilim insanları yetişiyor burada.
Evet, biz olmasak
Biz bilim insanıyız.
Gerçekten ya.
bu aşıları kim geliştirecek?
Bu ülkenin ihtiyacını siz karşılayacaksınız.
<laughs> Evet. Kesin öyle olacak bakalım. Hele ben o gramajları ben hesaplayacağım matematiğimle.
Yani biz zaten laboratuvar açacağız.
Herkes öğrenecek.
Üçümüz.
<laughs> Evet.
Evet.
Üçlü dershane grubu.
Yani Aylin mühendislik okuduğu için o gelemiyor.
Dershane açabiliriz.
<laughs> Ailenin ben dershanenin başına okuyalım.
Aylin seni dışladık. Olabilir.
Aylin müdür olacak.
Hesap kitap işlerini Aylin yapsın.
Aylin dershane inşa edebilir ancak ne yapabilir?
Evet, binamızı Aylin yapsın.
İnşa edemez. Ama onunla alakalı değil ki.
Güvenilir bir bina.
Neyse Aylin'cim.
Aylin ne bölüm okuyordu bu arada?
Aylin seni bu gruba dahil edemedim şu an.
Yani abart.
Şehir bölge planlayıcısı okuyor. Şehir bölge planlama okuyor.
Dershanemizin bölgesini planlarsın Aylin. Sana iş buluruz, merak etme.
Evet Aylin, bu kadar.
Sen onu yaparsın. Arada bize çay kahve içmeye gelebilirsin yani. Ona izin veriyoruz, tamam.
Yani. Ama seni ortak ederiz size. %2 falan.
<laughs> Bence de.
Aşkım para bulamazsak Aylin'e para olur.
Hayır yüzde bak 30, 30, 33, 1. Sana 1 kaldı çocuğum. <laughs> Neyse. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Ay. Böyle.
Evet çünkü ben gidiyorum.
Aynen artık Polatlı'ya gidecek.
Şu an
<laughs> Aşırı komik, aşırı komik. Çok eğlendim bugün. Dur bakayım geri çıkacağım. Hadi kapanış yapalım.
bu kadar. Hadi.
Bay bay.
Öpüyoruz aşkolar.
Abone olun. Değil mi? Abone olsunlar.
Abone olup beğenin şuradan.
Abone olmayı, beğenmeyi.
Her yerden. <laughs> Neyse bay bay. El sallayın aşkolar.
Buradan biz.